Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye Simülasyon Oyunu diye bir oyunumuz var. Bugün sizlerle onu yapmak istiyoruz. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet. Bu şekilde bir şeyimiz geliyor. Aydın olmayalım da Kayserili olalım. Kayserili olalım arkadaşlar. Evet. Ocak olsun. Ocak. Evet. Ocak 3. Evet. Numan Şahin. Haydi bakalım oluşturalım. Evet. Demiş ki yaş 0, daha yeni duyduk yani. Numan bebek. Kayseri şehrinde olarak doğdum. Çocuk sahibi olma isteği sonucu dünyaya geldim. Doğum günüm 3 Ocak 2025. Ben Oğlak Burcu'yum. Adım Numan Şahin. Annem Ebru Şahin. O bir lise mezunu, ev hanımı. Ek geliri var. 31 yaşında babam. 31 yaşında babam Nazif Şahin. Bir okul terk işsiz, ek gelir var. 34 yaşındaymış. Hadi bakalım. Şimdiki bebek diyelim. Bebeklik. Şimdi bebek aktiviteleri yapalım. Boş yere ağla. Haydi bakalım. Evet. Şimdi boş yere ağla. Yattık. Acık. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Yeni yaş. Ekran süresi dolduğu için baban televizyonu kapattı. Ne yapacaksın? Tamam babacığım. Ve oyun oyna. Şirinlik yap. Tatlılık yap. Annenin sözünü dinle ve yat. Tamamdır. İlişki. İlişkimiz daha yok. Aktivite. Zihin, beden yapalım. Oyunlar. Yüz işidim falan. Ege bir isim. <laughs> Melike. İsmi Ünal'mış. Evet. Kişisel olarak, kişisel bakalım. Finans. Aylık gelirim benim yok ki. Şimdi yaşımız 1 olmuş. Haber. Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset. Annemin sözünü dinleyip istediği saate uyudum demiş.
Çok güzel gerçekten. Yeni yaş. Fiziksel gelişim. Küçük vücudunun neler yapabileceğini keşfetmeye başlıyorsun. Ve annen seni en sevdiğin hareketlerini birini yapmaya teşvik ediyor. Ne yapacaksın? Zemin boyunun üstünü bir top tut. Annenin saçını tut. Beşikte ayağa kalk. Poetic Justice, yani şiirsel adalet beşikte ayağa kalktı. Evet. Diş çıkarma. Dişlerin ağrıyor ve onların daha iyi hissetmek için çiğnemek için ulaşabildiğin bir şeyi arıyorsunuz. Ne çiğnerdiniz? Kauçuk halkası neymiş ya? 3 yaşındayız. Üniversiteye giriş sistemi değişiyor. Diş etlerinin daha iyi hissetmesine yardımcı olmak için lastik bir iğneye halkalı çiğnedir. Diş bakımı yapmadan önce dişlerinizi fırçalamanız şöyle ne yaparsınız? Fırçala, ben anlamayayım. Gargara yap, fırçala ve diş ipiyle kullan. Fırçalardık yani. Ersoy'un babaannesinin yiyen Hollandalı genç yakalandı. Bunu yapması söyledikten sonra yatmadan önce dişlerini iyice fırçaladım. Evet, yeni kardeş geliyor. Adı Taykut Şahin'miş. Tamam. Dostluk kazandı. Taykut adında bir kardeşin oldu. İlkokula başlıyoruz. Evet, eğitim. Çok güzel. Işık A. Yalçın İlkokulu'na gidiyoruz. Devlet okuluymuş bu. İlkokulu 8. Evet. Evet, 6 yaşındayız. İlkan'ın fıstığa alerjisi var. Batılar gibi Işık Yalçın İlkokulu'na başlamış. Arkadaşlar burada reklamlar var. Bu reklamlar kesinlikle sponsorluk reklamlar değildir. Bunu belli edelim.
Olha só minha foto de lá, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Bu ne diyor ya?
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
O neydi ya? Evet. Islak çarşaf. Bu gece sen uyurken kardeşinin senin başında suyu bir bardaktan diğer bardağa dökerek senin çarşafını ıslattı. Islatmana sebep olmuş olabilirler. Sabah ne yapacaksın? Herkes uyanmadan kalk ve üstünü değiştir. Ağlamaya başla. Bu gece için iki bardak ve biraz su hazırla. Ağlamaya başla. Kötü kardeşler. Kardeşlerine sana güvenirken annene ağlayarak onların suçu olduğunu anlatmaya çalıştım. Evet. Evet, evet. Borcu olan müjde kardeşlerim bana gülerken anneme ağlayarak onların suçu olduğunu anlatmaya çalıştım dedi. Şimdi neymiş? 14'ün yarısı kaçtır? Sınavdayız ha. 14'ün yarısı kaç? 12?
Şimdi ODTÜ yine karıştı. Çok, çok sayıda öğrenci yaralandı. Sınavda yalan yanlış cevaplar verdim dedi. Sınav palyoncusu, sınıf palyoncusuymuş. Sınıfta oturuyorsunuz ve öğretmenin sorusuna yanıt olarak süper komik bir şey düşünüyorsunuz. Sonra seni arıyor. Ne yapacaksın? Ciddi bir şekilde konuş. <laughs> Neymiş? Mi. Allah Allah. Evet. Evet, 9 yaşındayız. Teoman müziğe yeniden başladı. Ciddi bir şekilde konuştum. Yeni arkadaş. Serpin Kaplan adında biri seninle arkadaş olmak istiyor. 9 yaşında. Onun arkadaşlığa başlayalım. Serpin Kaplan adında bir arkadaşımız başladı. Evet. Kavga. Evet, bir grup öğrenci sana yaklaşıp kötü şeyler söylemeye başlıyor. Kavgaya mı girersin yoksa sakin kalmaya mı? Bence sakin kalırız. Yani. 11 yaşındayız. 10 yaşını okumuyormuşuz. 10 yaşımızda yavru vatan ile kriz kapıda Serpin Kaplan. Ha tamam. Memur Hasan müjdesi sakin kadın ve arkadaşları seni destekledi demiş. Evet. Şimdi kötü baba. Hafiz Şahin. Annen evde yokken baban kitabını sakladı. Ne yapacaksın? Ona hakaret et. Saldır. Oo hayır. Arkadaşlar kesinlikle yapmayın. Anneni şikayet edebilirsin. Evet, 17 yaşındayız. Yani ben kendi yaşımdayım. Birçoğumuz bilmez ama her üç terzide biri kendi söküğünü dikemiyor. Kitabımı sakladığı için babama anneme şikayet ettim. Sınavda kopya çekmek. Sınav sorularını çözerken arkadaşlarının haline baktım. Fark etti. Ne yapacaksın? Kopyayı ver. Kopyayı verme. Ver. Kopyayı verme. Pompa yazan bu geceden itibaren geçerli olacak kopya vermedim ve öğretmen seni takdir etti. Sınav. Tarihsel olarak hangi dönem Orta Çağ'dan yeniden dünyanın, yeni dünyanın keşfine kadar olan süreci ifade eder? Rönesans, Antik Çağ, İlk Çağ. İlk Çağ yanlışmış ya. Evet. Lise. Evet. Emir Ateş Lisesi'ne gidiyoruz. 15 yaşında Düzce şehrinde meteor düştü. Aile sana aylık 100 lira harçlık verdi. Konser. Arkadaşın Serpil Hadise konserine bir bilet almış ve seni davet ediyor. Ne yapacaksın? Hadi gidelim diyeceksin. Diyeceksin ki. Kişisel bakım. Kişisel bakım gerçi seçenekleri açıldı. Artık ihtiyaçlarınızı kendi de tercihlerinizle belirlemeniz.
Belirlemelisiniz. Unutmayın, yapacağınız tercihler hayatınızı, yaşam tarzımızı belirleyelim. Şimdi beslenmede çöpten yemek olmaz. Vejetaryen ucuz. Özel ve sağlıklı. Yetersiz. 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 Evet. Olabiliyor mu? Galiba. Evet. Egzersiz olarak hiçbir şey yapma. Olabilir. Temizlik olarak da leğende yıkan ya da sirkeyle. Bence de <laughs> duş alırız. Temizlik tamam. Giyim olarak da Nike ucuz. Şunlar bunlar. Tamam, bu daha iyi ya. Tamamdır. Evet. Şimdi dürüstlük. Oynarken televizyonu kırdın. Ne yapacaksın? Kırdığını itiraf edeceksin. Kötü ekonomi. Ekonomik durumu bazı kişisel bakım oranları karşılamaz. Değişiklikler kişisel bakım planları. Beslenme çöpten ye, temizlik, kirli kal, giyim, çöpten giyinme. Oo, çok kötü oldu. 16 yaşındayız. Bakalım ne oluyor? Araştırmaya göre günde 5000 altında adım atmak depresyon riskini artırıyor. Televizyon kırdığını itiraf ettim. İnternet araması. Mide bulantısı internete arattığımda mide temizliğinin önemi öğrendim. Ne yapacaksın? Mide temizlemek için deterjan iç ya da doktora git. Doktora gitmen daha iyi olur. Evet. Tamamen müziği bırakmış. Midem bulandığı için doktora gitme kararı aldım demiş. Şimdi baktığımızda seçim. Oo, artık seçime mi gidiyoruz? Oo, doğru. 18 yaşındayız. Şimdi trafik canavarı yine can aldı. Aile sana aylık 130 TL harçlık vermeye başlamış. Şimdi oya bakacağız. Oy verecekmişiz. Bu ne lan? Sosyalist Parti. Boş oy at. Genellikçi Parti diyelim. Oyumuzu ve kullanalım. Evet. Seçimimiz. Aa, Liberal seçimi kazanmış. Aa, mezuniyet. Emir Ateş Lisesi'nden mezun olmuşuz. Çok güzel. Zorla eğitim bitti. Şimdi ne yapacağız? Üniversiteye devam edelim. Biraz ara verir. Ya da iş mi bulsak? Üniversiteye devam edelim. Şimdi hangi bölümü tercih edebiliriz? Lisede bayağı bir yani gelmiş. İletişim var, turizm var, eczacılık, hukuk. İletişim. İletişim güzel ya. İletişim kuralım. Üniversiteye başvurumuzu yaptık. Şimdi üniversite ücretini nasıl ödeyeceksin? Üniversite Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'ne geldik. Yıllık 22.264 TL Evet, 4 yıl. Güzel. Öğrenci kredisine başvur. Öğrenme ödemesi için ailene sor. Burs başvurusunda bulun. Evet. Okul ücretlerini karşılamak için burs kazandık. Çok güzel. Evet. Bursluluk sınavını kazanmışız. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben de çok eğlendim. Eğer siz, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.